Ağrı.
Ağrı.
Sincan doğum, doğma büyümeliyim. Ama yirmi yıldır şeker hastasıydım. Günde üç öğün insülin gündüz, bir de gece insülin dört öğün insülin vuruluyordum. İki çeşit hap içiyordum. Karaciğerde siroz çıkınca haplarımı kestiler.
Hı.
Zaten düzeninde kullanamıyordum. Hani ben e, istikrarlı bir insan değilim. Yani birini vursam birini unutuyorum. Yemek yiyorum sonra aa ben yine vuracaktım.
Yani
Öyle lay lay lom şekerim yedi yüz, yedi yüzün üzerinde ve makine e, sekiz yüzden sonra H, I diye yazıyor. Yani yüksek ölçmüyor diye yazıyor. O derecelerdeydim. Sonrasında bir e, pankreastan ameliyat geçirdim. Ondan sonra eğer dikkat etmezsen hani şekerin dört yüz beş yüzlerde seyreder dediler. Dikkat etmen lazım. Yine dikkat edemiyordum. Edemiyorum, elimde değil. Ama e, bundan altı ay önce Allah bin kere razı olsun e, sponsorum Özkan Bey. Zorla bana bantı zorla yapıştıraraktan e, bir dene abla, bir dene abla arıyor, şekerin nasıl? İyi diyorum, ellerinden öper diyorum. Sen nasılsın Özkan diyorum. Abla bir, bir gel bir gel. Neyse sonunda bana bantlar, ben daha önceden bana bantlar sunuldu ama ben inanmadım. Bu bant bana ne yapacak? Bu bant benim şekerimi nasıl beş yüzden normal yüze düşürecek falan. Kullanmadıydım. Çekmecede duruyordu ama işte nasip Özkan'aymış. Özkan getirdi. Kullandım. Ee, şu an altı aydır full ama ben e, One More'un hiçbir ürünü, sadece yalan söylemiyorum, şu son çıkan ürünü daha denemedim. Onu kullanmadım. Omegasını, B on ikisini, melatonini, e, dekamini, şu anda bütün, bütün vücudum ondan yani. Ayaklarımın altında şeker için, pankreasımın üstünde şeker için kullanıyorum. Hiç de insülin kullanmıyorum. Sadece geceleri e, koruma amaçlı bir gri Lantus'ta insülin var. Onu unutmasam vuruyor, unuttuğumda oluyor ama unutmasam genelde vuruyor.
kaç şekerin kaç?
Şekerim e, sabah yüz yirmi sekizdi, dün yüz ondu, on önceki gün yüz on beşti.
He.
Önce kaçtı?
Önce makine ölçmüyordu. yedi yüz sekiz yüzdü.
Açlık kan şekeri.
Açlık, evet, sabah kalkıp ölçtüğüm zaman.
Bizi de çeksin, benim soru sorduğumu da <laughs> çeksin belki şey.
Ha.
Çekiyor.
Ee, ama e, ve zaten doktorlar bana dediler, yani biz dedi Allah'ın yanından gelmiyoruz ama senin üç bilemedim dört ay ömrün var.
Nasıl yaşıyordunuz ya komaya girmeden?
dört ay sonra öleceksin.
Evet.
İç organların iflas etmiş.
Peki kaç doğumlusunuz?
altmış iki.
Hmm,
altmış yaşındayım. elli dokuz altmış işte.
anladım.
İşte altı aydır full kullanıyorum ve gerçekten e, yaşam kalitem değişti.
Çok güzel.
Ben o kanepeden o kanepeye, akşam insan nefes alırken yorulur mu? Ben nefes alırken yoruluyordum.
Peki araştırdınız mı? Ne yapıyormuş bu bantlar?
Hiç araştırmadım. Ne ara ben inandım, güvendim. Ben Özkan'a inandım, Özkan'a güvendim.
Hmm.
Bantları da kullandım, bu sonucu aldım.
Özkan ne anlattı size, ikna etti?
Kaç aydır kullanıyorsun?
Özkan sadece abla bu bantları kullan, yapıştır, insülin normal dönecek, şey, şey, şekerin normale dönecek, yaşam kaliten değişecek dedi. Ben de ona inandım, güvendim.
yirmi yıllık arkadaşım, kardeşim daha doğrusu, ben onu kardeşimin yerine koydum.
Hı. Hı hı.
Halam olur.
Ha, halası olurum.
Şey, senin halan mı?
Ha, yok işte Özkan'ın kızı ya o, <laughs> sponsorumun.
Yani manevi.
Ha.
Ha, manevi halası olurum.
Manevi.
Dediğim gibi yani Özkan'a inandım, güvendim.
Öz değil.
Hı.
Bantları kullandım. İyi ki de inanmışım.
Özcan Aysel Hanım eşi oluyor.
Allah bin kere razı olsun. Evet.